Bugün 6 ay ömrünüz kaldığını öğrenseniz, aynı şekilde mi davranırdınız? Hayatta küçük bir perspektif değişimi insanın davranışlarında büyük farklılıklara sebep olabilir. Kemal Sunal'ın 1979 yapımı Korkusuz Korkak filmi bu duruma güzel bir örnek teşkil ediyor. Film izleyiciyi kahkahalara boğan bir komedi gibi görünüyor. Ama filmin içine biraz yakından baktığımızda aslında insan doğasına dair pek çok şey söylediğini fark ediyoruz. Baş karakter Mülayim Sert'in hikayesi sıradan bir memurun güç karşısındaki dönüşümünü anlatırken korku, çaresizlik, kimlik ve toplumsal otoriteye boyun eğiş gibi derin psikolojik kavramları da bize düşündürüyor. Mülayim'i ilk gördüğümüzde onun kendi halinde yaşayan bir memur olduğunu anlıyoruz. Çekingen, saf, sakin ve güler yüzlü bir karakter. İş yerinde çokça haksızlığa uğramakta ama kendisi bunlara sadece şakalarla karşılık verip kendisine yüklenen görevleri fazlasıyla yerine getirmektedir. Bu bize önemli bir sınır koyma problemini gösterir. Mülayim çevresini alay alarak söylenenleri hafife alsa bile üzerindeki ekstra yükümlülükleri yerine getiriyor. Bu da aslında söylem ve davranıştan oluşan sınır çekmenin hem söylem hem davranış unsurunun eksik olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak Mülayim kendi hakkını koruyamayıp onların istediklerini yapmış oluyor. Örneğin iş yerinde herkes doyurucu yemekler yerken Mülayim haşlanmış patates yiyor. O güzel yemekleri onun da içinin gittiğini biliyor olsak da Mülayim kendini bu durumdan çıkarabilecek herhangi bir davranışta bulunmuyor. Yalnızca iğneleyici sözler sarf ediyor. Bunun yanında müdürü Mülayim'e çiçek sulama, çay dağıtma, yerleri temizleme gibi ayak işlerini yüklüyor ve ona karşı aşağılayıcı konuşuyor. İş arkadaşları da kendi görevlerini Mülayim'e yüklüyorlar. Yine Mülayim'in herhangi bir reddedişine şahit olmuyoruz. Sanki bu durumu kabullenmişçesine rutini sürdürüyor. Fakat kaderin garip bir cilvesiyle Mülayim bir hastalığı olduğunu ve sayılı ömrü kaldığını öğreniyor. Ölüme yakın olduğunu bilmek Mülayim'e büyük bir cesaret veriyor. Davranışları büyük oranda değişiyor. O haksızlıklara sessiz kalan Mülayim adeta gidiyor ve yerine içinde ne varsa insanlara çekinmeden söyleyen, lafını esirgemeyen, kendi doğru bulduğu şekilde davranan bir insan geliyor. İnsanlar da onun bu tavırları karşısında ona korkuyla yaklaşıyor, saygı duyuyor, emirlerine boyun eğiyorlar. Mülayim'i yeni müdür ve otorite olarak kabul ediyorlar. Psikolog Goffman'ın rol kuramı tam da bu noktada devreye girer. Goffman'a göre hayat bir sahnedir. Bizler de sahnede farklı rolleri oynayan aktörleriz. Mülayim de aslında aynı kişidir. Değişen şey üstüne giydirilen roldür. Bu yeni rol hem çevresinin onu algılayışını hem de onun kendi davranışlarını dönüştürmeye başlar.
Daha düne kadar küçümsedikleri adam bugün korkulan bir otorite olmuştur. Bu durum Stanley Milgram'ın ünlü itaat deneylerini de hatırlatıyor. Benzer şekilde insanlar otorite figürlerinin talimatlarını sorgulamadan yerine getirme eğiliminde olur. Mülayim'in kişiliği değişmese de otoritenin sembolü olan gücü eline alması toplumun ona bakışını kökten değiştirir. Aslında burada toplumsal bir yanılsama söz konusudur. Biz çoğu zaman insanlara değil, onların temsil ettiği güce itaat ederiz. Mülayim'in içinde ise büyük bir çatışma vardır. Bir yanda eski benliği vardır, çekingen, sıradan, uyum sağlayan. Diğer yanda yeni benliği, güçlü, korkusuz, karar verici. Bu çatışma insanın hayatında sık sık karşılaştığı ikilemleri temsil eder. Hepimiz zaman zaman şu soruyu kendimize sorarız. Ben gerçekten kimim? İçimdeki kişi miyim yoksa toplumun benden beklediği kişi mi? Psikanalitik açıdan bakarsak Mülayim'in eski benliği süperegonun, yani uyum sağlayan ve kurallara boyun eğen tarafını. Yeni benliği ise egonun, yani dış koşullara göre kendini yeniden inşa eden yönünü temsil eder. Yeni benliği ise egonun, yani dış koşullara göre kendini yeniden inşa eden yönünü temsil eder. Filmin yüzeyinde mizah vardır ama bu mizah aslında toplumsal ve bireysel yaraların üstünü örten bir perdedir. Kemal Sunal'ın başarısı da tam burada yatar. Güldürürken düşündürmek. Psikolojide mizah bir savunma mekanizması olarak da kabul edilir. İnsanlar travmalarını, korkularını ve çaresizliklerini mizah yoluyla daha katlanılabilir hale getirir. Korkusuz Korkak da toplumsal adaletsizliği, güce boyun eğişi ve mazlumun ezilmişliğini gülerek izlememizi sağlar. Aslında film topluma dair de önemli bir eleştiridir. Güçsüzün sürekli ezildiği, otoritenin sorgulanmadığı, kimliklerin toplumsal rollere göre şekillendiği bir düzende yaşıyoruz. Mülayim'in hikayesi sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal bir hikayedir. Korkusuz Korkak bize şunu gösterir. Korkaklık çoğu zaman kişiliğin kalıcı bir özelliği değil, içine sıkıştığımız koşulların sonucudur. Cesaret ise bazen içimizde saklıdır. Bazen de toplumun bize yüklediği bir maske sayesinde ortaya çıkar. İnsan çoğu zaman kendi gözünden değil, başkalarının gözünden yeniden tanımlanır. Mülayim'in hikayesi bize kendi hayatımızda düşündürür. Belki biz de bir yanıyla öğrenilmiş çaresizlik içinde yaşıyoruz. Belki biz de toplumun bize biçtiği rollerin ardına gizleniyoruz. Ama unutmamak gerekir ki her insanın içinde farkında olmadığı bir güç vardır. Ve bazen en korkak görünen insan bile en cesur adımı atabilir.